Merhaba arkadaşlar.
Evet. Kutu açılım serimize devam ediyoruz değil mi?
Evet. Ama bir gün Barbie'lerle oynuyorduk. Sonra buna geçtik.
Evet. Şimdi bu kutuları açacağız. Bir dakika anneciğim.
Çünkü onlar çok sıkıcıydı.
Evet. Öyle miydi? Sıkıcı değil aslında. Oyuncağımız var ya, oyuncağımızı açalım dedik.
Anne ben bunu açacağım.
Evet, oyuncağımı da açalım.
Nene bana izin vermedi buna.
Tamam, sana da açacağım. Durun.
Oo. Ben de sana yardım edebilir miyim?
Dur bakalım. Dur dur, hayır hayır. Çek bunu. Şunu tut bakalım. Dur bakalım, dur bakalım. Şuradan çekelim. Tut Zeynep'ciğim kutuyu. Sen sıkı tut. Evet. Oyuncak ev arkadaşlar.
Evet.
Bu küçük malzemeleri. Bakın üstünün. Bu da ev. Gördün mü Zeynep? Bu çok minik bir oyuncak.
Ama ne?
Bekle. Zeynep'ciğim al bakalım. Sen de bunları al. Çek çek çek. Tut bakalım.
Anne benim.
Evet. Bakın ev bu şekilde.
Anne bu ne?
Şimdi evin eşyalarını koyacağız.
Anne bu ne?
Ne kızım? Bu lavabosu bak, gördün mü?
Anne bu ne peki?
Üst katta yatak odası olur.
Nene, anne nene bu ne?
Bakalım. O da bak, bu da küveti. Bak dur Zeynep'ciğim.
Bunlar nerede olur? Nene, anne, nene bu ne?
Hı?
Bu ne?
O ne? O oturağı herhalde kızım. Şunun mu? Şimdi
Bir bakayım.
bu mutfak. Altta mutfak aşağıda olur. Mutfağı aşağı koyuyoruz.
Anne bir şey diyorum.
Şu da koltuğu herhalde.
Anne bunu doğru benziyor ama bir şey diyorum.
Klozeti mi? Bu da klozeti. Evet.
Anne bu ne?
O ne?
Bu ne? Tuvalete gitmek için nerede tuvalet? Tuvalet.
Bak bu evin devamını takabiliyorsun şuradan.
Anne rüzgar nerede?
Ne anneciğim?
Rüzgar nerede?
Dur bakalım. Bu neymiş? Bu da koltuk. Koltuk da aşağıya koyabiliriz. Bu neymiş? Bu da mutfak devamı.
Bu da koltuk. Anne bak bu da koltuk.
Evet, koltuk o da.
Koltuk.
Koyabilirsin onu da.
Anne bu böyle olmaz.
Şurada banyosu.
Böyle. Böyle ol.
Nasıl olmaz aşkım?
Bak ben sana göstereyim mi?
Bak bu da yatak.
Yapamadım anne.
Bu da yatağı anneciğim.
Bozuk yaptım. Ben sana göstereyim mi?
Göster anneciğim. Kutuda nasıl gözüküyor? Kutuda arkası bu şekilde.
Şimdi evet.
Bak bunlar minik oyuncakları. Al bakalım.
Şuraya koyalım.
Evin içine koyacaksın. Şimdi Zümra'nınkini de açayım.
Merhaba.
Gel. Anne aşağıda yatak olsun mu?
Olsun. Sen istediğin yere koyabilirsin.
Anne bu ne?
O mutfağı. O ablanın oyuncakları. Gel karıştırma onları sen.
Anne bu ne?
Gel bak ben senin oyuncağını açtım.
Anne verir misin?
Kutuyu tut bakalım Zümra. Zümracığım kutuyu tut. Tut sıkı tut. Ben çekeceğim. Bir daha tut. Bir daha tut. Evet. Dur bakalım. Hı. Şimdi Zümra yerleştirsin evlerini. Zeynep şu bebek senin. Küçük kız çocuklar senin. Hı. Gel bakalım Zümra. Bak burada neler var biliyor musun? Yatağı var, koltuğu var.
Hadi hadi.
Mutfağı var. Çıkar. Çıkar, tut şunu. Evet, Zümra'nın da açtık hepsini. Zümoş'um. Bak.
Anne bunun da olsun. Anne buna diyecek.
Ne olsun?
Diyen.
Bak şu şemsiye.
Ama ya dedi.
Evet. Bakalım bu evin önü şöyle. Bak şimdi.
Anne bunu.
Evin içine koyacağız ya. Şimdi bu neymiş? Buna bir bakalım.
Anne bak işte böyle yapılır. Hadi bunu da dediniz.
Bu neymiş? Kek. Aşağıda durabilir bu. Bak banyo tarafı da burada. Bu mutfağa bak.
Bu da anne olsun. Anne nerede diyor.
Ne olsun? Bu da yatağı. Yatağı da yukarıda olsun.
Nene anne.
Koltuklar aşağıda olsun.
Anne doğdu.
Ha?
Anne bu da doğdu.
Evet anneciğim.
Bu ne?
O ne? Bak orada dolabı var. Şurada da koltuk var.
Anne bu ne? Bir şey benziyor.
O ne balım? Ne o?
Bu bunun içi. Anne bu bunun nesi?
Hayır annem, bu tuvalet bak. Bu klozet. Çok küçük bak bu klozet. O buraya.
Bu da neyim? Bu da bu.
Bu da mutfağı. Bak şöyle yerleştirdik arkadaşlar. Bakın yatağı, koltuğu.
Anne.
Şu koltuk yatağın yanında. Tak bakalım. Zeynep sen nasıl yerleştirdin? Bakabilir miyim? Bakın arkadaşlar Zeynep çok güzel bir düzen yapmış. Bakın aşağıya koltuk koymuş, yatak koymuş. Mutfak yapmış, banyo yapmış.
Bu ne?
O da dolap, kitaplık gibi bir şey. Çok güzel olmuş Zeynep. Oyuncağın çok güzelmiş. Beğendin mi sen de?
Ben de.
Zümrüş'üm sen de beğendin mi?
Bir de bunu diyeceğim.
Çok güzelmiş değil mi Zümra evin?
Bir de bunu diyeceğim.
Evet, onu bir daha mı yapacaksın? Yap bakalım hadi bir daha diz.
Nereden başlayayım?
Nereden başla?
Buradan.
Başla.
Nereden? Bu ne neye?
Onlar aşağıya yap bakalım. O mutfak ya, öyle değil. Düz koyacaksın.
Düş.
Öyle değil, diğer türlü. Böyle. Bu şekilde bak. Şöyle de yapabilirsin.
Ya bak işte. Hazırladım.
Bakayım.
Güzel.
Bakayım. Nasıl olmuş? Ay çok güzel olmuş Zeynep evin. Mükemmel, bayıldım.
Kim diye?
Siz ha?
Kim dedi?
Ben dedim bayıldım diye.
Anne, dedem böyle duruyor.
Anneciğim. Evet.
Dedem böyle dursun.
Tamam annem, dursun.
Anne bu ne? Bir şey benziyor. Anne bu ne?
O ne? Bakayım. Bu da tezgah.
Ah, dedem neye duyuyor boyu?
Aşağıda dursun o mutfak tezgahı.
Mama. Anne bak. Hadi. Zaten önünde daha güzel oldu bak.
Bu da mutfak. Bakayım. Evet anneciğim, çok güzel olmuş.
Anne sen ben buralara yerleştireyim şunu.
Öyle mi yerleştireceksin? Çok güzel yapmışsın.
Koltukları şuraya koyabilir miyim acaba?
Koyabilirsin istediğin yere. Bir düzen koyabilirsin.
Bak.
Evet. İyi oyunlar kızlar sizlere. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Ya kapat.
Ama anneciğim devam edeceğiz biz oynamaya. Sadece videoyu kapatacağım. Görüşürüz arkadaşlar.